Dostlar merhaba. Umutlu olmak hayata karşı bir duruş, ruhun karanlıkta bile ışığı arama çabası ve gayretidir. Zorlukların ağırlığı altında, belirsizliklerin gölgesinde umutlu olmak bazen bir seçim, bazen de bir ihtiyaç haline gelebilir. Umutlu olmak sadece güzel şeylerin olmasını beklemek, temenni etmek değildir. Aynı zamanda bu beklentiye inanmak ve onun için çaba göstermek, adım atmaktır. Umut hiçbir şey yapmadan hayal kurmak değildir. Umutlu insan her şeye rağmen vazgeçmez. Çünkü içinde bir yerlerde işlerin düzeleceğine dair bir kıvılcım taşır. Umutlu olmak insanı ayakta tutan görünmez bir dayanaktır. Hayatın iniş çıkışlarında, kayıplarda ya da başarısızlıkta umutlu bir kalp yeniden, yeniden, yeniden başlamak için cesaret bulur. Umutlu olmak bireyin ruh sağlığını korur, muhafaza altına alır. Yapılan araştırmalar umutlu insanların depresyonla daha iyi başa çıktığını, stresle mücadelede daha dirençli olduğunu ortaya koyuyor. Umutlu olmak körü körüne bir inanç değil, ihtimalleri tartıp yine de olumlu bir sonuca inanmaktır. Bu denge umudu hem güçlü hem de sürdürülebilir kılar. Umutlu olmak hayatın bize sunduğu bir hediyedir. Umutlu olmak belki de insan olmanın en güzel yanıdır. Çünkü umut oldukça her zaman bir yol, bir çıkış, bir başlangıç vardır. Umut içimizdeki sessiz gücün adıdır. Umudunuzu yitirmeyin, karamsarlığa asla kapılmayın. Adalet, hukuk, demokrasi, eşitlik, insan hakları, ifade özgürlüğü demekten de vazgeçmeyin. Dostlar, YouTube kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum yazmayı, hepsinden önemlisi Patreon hesabımı ziyaret etmeyi, röportajların devamı için destek vermeyi imkanlarınız ölçüsünde lütfen ihmal etmeyin. Kalın sağlıcakla, sevgi yoldaşınız olsun. Selamlar.